Polisle beraber dedektif gibi iz sürdü. Kaybolan akıllı kol saatini GPRS'le takip eden Rus turist saatini alan adamı bulunca sevince boğuldu.
Am I clock? <laughs> Teşekkürler, Türk polisi.
Olay Antalya'da yaşandı. Sahilde fotoğraf çektiren Rus turist akıllı kol saatini kaybetti.
Фотографировалась.
Sahilde kayaların yanında fotoğraf çekiyordum. Güzel bir kare olsun diye saati yere koydum. Sonra baktım saat gitmişti. Çocuklar bir adamın saati alıp gittiğini görmüş. Onu durdurmak istemişler ama o onları geçiştirip kaçmış.
38 yaşındaki Rus turist adamın yakalanması için polise haber verdi. Ekiplerle beraber GPRS üzerinden takip başladı. Saat hareket halinde yer değiştiriyordu.
Abi 1.60, 1.70 boylarında.
En sonunda adres nokta atışı bulundu. Polis harekete geçip saati alan kişiyi tespit etti.
Gel.
Gel gel gel.
Gel sen de gel kardeşim.
Evet tamam.
Gel.
Sahilde bulduk. Sahilde deniz kenarında.
Sen ver kimliğini.
Saati alan 63 yaşındaki adam amacının hırsızlık olmadığını iddia etti.
Denize girecektim, kayalıkların orada. Önündeydi yani orada. Taşların üstündeydi. Çocuklar benim dedi, vermedim. Ben de başka bir çocuklara veririm diye oradan ayrıldım.
Şüpheli adam ifade için karakola götürüldü. Akıllı saatine kavuşan turist ise çok mutluydu.
Thank you very much. <laughs> Teşekkürler, Türk polisi.